Merhabalar, bugün su arıtma hakkında genel topladığım bilgilerden bahsedeceğim. Çünkü internette kendim bulamamıştım böyle bir inceleme veya araştırma. Bu ürünler hakkında genel bir şey topladım. Yani bir hafta bir araştırma yaptıktan sonra şu ürünü aldım. Kumtel'in şu deposuz bu. Bu ürünü aldım. Hem onu anlatacağım, hem su arıtma hakkında genel bilgiler vereceğim. Şimdi şöyle. <clears throat> Şu ürünü biraz anlatayım öncelikle. Bu Kumtel'in bu ürününün 3 tane şeyi var. Filtresi var şöyle. Şu şekilde. Şimdi bunu almaya karar verirken en büyük etken ücretsiz kurulum olması. Çünkü ücretsiz kurulum olması bir markanın biz varız demesi. Ücretsiz kurulum olmaması da ya biz bugün varız yarın yoğuz demek gibi bir şey. Şöyle şuradan çalıştırınca önce böyle oluyor. Sonra normal işte hızına dönüyor. Çünkü işte pompa çalışıyor. İçinde herhangi bir deposu yok. Arkasında da bir filtre var. Bu şekilde çalışıyor. Bir bardak içinde iki bardak atık su üretiyor. Şuradan göstereyim. Şöyle şuradan da atık su çıkıyor. Atık suyun işte rengi vesaire şöyle gözüküyor. Hemen göstereyim onu da. Şu da atık suyu. Tipi böyle gözüküyor. Atık su böyle gözüküyor. Çeşme suyunu arıtıyor. Şimdi şöyle bir sesi vesaire var işte, pompa sesi. Ara sıra otomatik kendi kendine de çalışıyor. Bir içinde bir kapalı bir kutu bir sistem var. İşte su arıtıyor ve normal işte temiz su işte. Ben şu şekilde dinlendiriyorum. Ondan sonra içiyorum. Direkt böyle ya sadece çay için yapıyorum. İşte şu da yaptım. Şöyle. Normalde işte böyle bir tortu oluyor üzerinde vesaire. Bakın işte yok. Yani o klor denilen bir madde var işte. Havuzları temizlemekte veya suyu arıtmakta, temizlemekte kullanılan. Onun kalıntı yok işte. Alıyor onu. 3 tane filtresi var dediğim gibi. Bir ekranı var işte. Şurada Raw Pack yazıyor. Ondan sonra işte biri öndeki filtreleri gösteriyor. Şurada yazıyor işte. Bu pak olan şu flash'ta suyu akıtmaya yarıyor. Şöyle basılı tutunca işte şey yapıyormuş.
Şuradaki herhalde şeyi arttırıyor. Neyse ben de tam bilmiyorum. Yeni aldım. Basınca işte böyle bir kontrol yapıyor. Bir kendine işte geliyor. Bir şey oluyor. Resete basınca, şu resete basınca da şunların zamanını resetliyormuş. Öyle okuduğum, öğrendiğim bilgilere göre. Şeyi okudum, kullanma kılavuzunu okudum. Siz okumayın diye okudum arkadaşlar. Çok iyi kalpli olduğum için. Şöyle aleti bir tam göstereyim. <laughs> Ondan sonra bir dakika. Şu an işte flush yapıyor. Flush. Yok, su mu akmıyor yani. Şuradan herhalde bir şuradan su veriyor ama. Aynen. Böyle bir modu var. Böyle bir şey yapıyor şu anda. Flush bu. Böyle bir içindeki pisliği akıtmak için böyle bir modu var galiba. Neyse durmazsa şurada basarım flash'a, bir daha durur. Bayağı da şey yapıyor. Neyse fişini çekeyim de dursun. Bir dakika. Evet. Fişi çektim. Taktım. O su atma şeyin flash'a bastım diye mi yaptım bilmiyorum ama neyse. Ha, bu ürünü tercih etmemdeki sebep bunun fiyatı ucuzdu. Fiyatı ucuzdu. Ben depolu istemiyordum. Pompası olsun bir de. İşte uğraşmayalım. Şöyle arkasını da göstereyim. Çok çabuk. Böyle. Arkasında da ters ozmoz yazan bir şey var işte, bir kısmı var. Zaten ters ozmoz olduğu için öyle çöpe su atıyor. Şöyle reverse osmosis yazıyor şurada. Şöyle göstereyim. Reverse ters demek. Osmosis de ozmoz işte. Filter'da filtre. Operation condition yazıyor işte, çalışma kondisyonu yazıyor. Flow rate akış hızı diyelim. Working pressure diyor. Basınç, çalışma basıncı. Temperature sıcaklığı varmış. Max purified water capacity diyor. Ondan sonra işte maksimum arıtılmış su kapasitesi diyor. Ondan sonra about işte 12 ile 24 hafta arası vesaire. İşte pH değeri, pH range 5 to 10 diyor. Suggest using water. Önerilen kullanım water'ı işte şeyi demiş.
TDS below işte ppm, şunun altında vesaire, her neyse. Böyle bir şey bu da. Arkasında da böyle bir filtre var. Bu büyük diğerine göre. İşte 3 girişli şuradan. Şöyle vesaire. Tamam. Şimdi şurayı da bir göstereyim. Bunlar bayağı kaliteli plastik bu arada. Nereden anlaşılıyor? Şuradan. Şunu araştırabilirsiniz. ABS plastik var bunda bu. Kaliteli plastik demek oluyor kısacası. Şimdi her neyse. Şimdi genel topladığım verileri, bilgileri aktarmak istiyorum. Şimdi ben bu konuyu bayağı bir araştırdım işte alacağım diye. Zaten fakir olduğum için araştırdım biraz da. <laughs> Zengin olsam en pahalısını <laughs> alıp geçerdim. <laughs> Fakir adam araştırıyor. Ondan sonra ya böyle bir şey istiyordum. İşte su damacanası vesaire böyle bir şey. Ondan kurtulmak istiyordum, o düzenden. Böyle su arıtma cihazını araştırıyordum işte. Bunu gördüm. Bunu Kumtel markasının ürünlerinde kullanıyordum. Şunlar var. Şu Kumtel. Şu da Kumtel. Şu o şey de Kumtel. Bayağı evime ele geçirmeye başladı Kumtel ya. <laughs> Ama yok yani, başka da marka yok. Çok araştırdım. Şimdi bir iki tane markadan ve diğerlerinden ve işte genel şeyden bahsetmek istiyorum. Nasıl oluyor, nasıl bitiyor. Şimdi bir no name, yani daha önceden hiç duymadığım markalarla karşılaştım. İşte Milsu diye bir şey var. Evora diye bir şey var. LG diye bir şey var. Onlar yok bu arada. LG diye bir su arıtma yok. Tamamıyla Çin malı, üzerine de şey, bir de şey yazmışlar. LG Ro diye bir isim uydurmuşlar. Bir tanesi öyle, bir tanesi LG Life is Good diye böyle. <laughs> Yok onlar. Öyle markalar yok. LG USA'den araştırdım. LG Deutschland'dan araştırdım. Onlar yok. Onlar yani o markanın süper marka algısını kullanıp üzerine Çin malı, işte şey, Çin malı bir alet yani o. Üzerine de LG logosunu basıp o çok cool duruyor algısını yaratmak için yapıyorlar. Üf, dolandırıcılık onlar. Ondan sonra Hyundai diye de yok. Onu da araştırdım. Ya Hyundai su arıtma falan yok, çıkmıyor. O da çıkmıyor. O iki marka yok. Dikkatli olun. Yani nasıl yok ne demek? Varlar ama. Hayır, öyle değil işte. Yani işte Çin malı onlar. Çakma bir şeyler. Ve ya bu su yani biraz arkasında dursun yani, değil mi? Şimdi ben araştırmamı yaparken ücretsiz kurulum olan markaları baz aldım. Onlar Daha manalı geldi bana. Neden? Çünkü ücretsiz kurulum demek şey demek değil yani. Aa, ücretsiz olsun işte oradan bir paradan kasalım, bir şeyler kaçalım, öyle bir şey değil yani. Şu ücretsiz kurulum demek ben varım, bu ürünün de arkasında duruyorum demek. O yüzden ücretsiz kurulum önemli. O yüzden o ücretsiz kurulum olması gerekiyor. Yani bunun bir servis kısmı, bu ürün kırılınca kimle karşılaşacağız, konuşacağız işte var. Bu markanın vardı. Var olan diğer şeyleri söylemek istiyorum. Bu arada sonsuz param olsa hangisini alırdım? İşte kısıtlı parayla bu 6000 liraya aldım bunu. 7200 olmuş en son. Hepsiburada'dan kontrol ettim. Ha, Hepsiburada demişken ondan da bahsetmek istiyorum. Orada çok gerizekalı yorumlar var. Asla takılmayın. Hani negatif yorumların çoğu şöyle oluşuyor. Alıyorlar ürünü. Geliyor çocuğu. Kırıyor diyelim. Vuruyor, kırıyor. Ya bu kırık çıktı ya diye fotoğraf atıyor ağlamak için bir de. Yoksa fotoğraf da atmayacak. Sakın öyle insanlara takılmayın. Bu arada eskiden Hepsiburada da şey yazıyordu. Hangi ilden yorum yapıldığı yazıyordu. Onu keşke gene yazsalar. O çok işe yarar, kullandığım bir yöntemdi benim. Yani çok işe yarıyordu yani. Hangi yorumu kaile alacağız, almayacağız konusunda evet yarıyordu işe. Her neyse. O özellik geri gelse iyi olur. <laughs> Neyse. Negatif yorumlardan etkilendim. Aşırı etkilendim. Yani aşırı canımı sıktı. Mesela orada işte şey yapıyorlar mesela. İşte almış ürünü cahiliyetten tutuyorlar, kırıyorlar, tamam mı? Çoluk çocuğu kırıyor, bir şey oluyor. Ay, baba, böyle kırıyorlar. Saçma bir şey yaşanıyor evlerinde. Ama bu kırık geldi ama demek için bir de fotoğraf koyuyorlar. Neyse. Bunun yorumları azdı. O yüzden az etkilendim. Bir de ben yorum ve fotoğraf koydum oraya. Güzel oldu. Diğerlerinin yorumları aşırı kafa karıştırıcıydı ya. Yani onları okudum böyle. Yani ne kadar etkilenmiyor vesaire, moralim bozuldu ya. Orada aptal saptal bir sürü yorum var ya. Neyse. Var olan markaları, modelleri söylemek istiyorum. Bu şeyin ben giriş modellerini bir iki tane söyleyeceğim. İhlas'ın Sebillion Silver diye bir modeli var. O pompasız giriş modeli 4800 liraydı en son. Ondan sonra bu söyleyeceklerim işte ücretsiz kurulum olanlar bu arada. Ondan sonra Spring Water diye bir marka var. Araştırdığım kadarıyla Amerika kökenli, işte dünyada da var olan bir marka Spring Water.
Onların atık su üretmeyen modeli hoşuma gitti. O da 12.000 liraydı. Oraya kadar çıkamadım. Yani ayağımı yorganıma göre uzatmak zorundayım. Yoksa ayağımı taşar yorgandan ve işte yanmaya başlarım, batarım. <laughs> Ondan sonra ya ama param olsaydı onu alırdım yani. Ha param olsaydı ondan sonra şey markalar var bir de. Bilindik markalar var. Arçelik'in var, Vestel'in var. Onları direkt alırdım. Onlar yalnız 17.000 lira, 18.000 lira civarı şeyler. Ücretsiz kurulum vesaire tabii ki de var onlarda. Onlar tabii ki de şey. De Bosch'un bir su arıtması var. Ya bir Türkiye'de yaşayan birisi olarak Bosch mu alırdım yoksa Vestel Arçelik mi? Vestel Arçelik alırdım yani. Bosch Türkiye için ne ki mesela? Ya da bilmiyorum ki yarın öbür gün gidip gitmeyecek yani bir marka mı değil mi? Ama Vestel kalacak büyük ihtimalle ya da Arçelik burada var olmaya devam edecek bu markalar. Ama şey olsa, çok param olsa hakikaten şey alırdım. Bilindik yerel markalardan alırdım yani. Her neyse. Onun dışında ne vardı? Sumosu diye bir şey var. Ücretsiz kurulumu olan. Ondan sonra Buzsu diye bir şey var. Buzsu'nun modelleri var. Ben bu arada hepsi buradan çıkan oradan şeylere baktım. Genel bir araştırma yaparım ilk önce. Google'a yazarım böyle. Su arıtma diye bir sadece yazarım. Bir forumları vesaire genel böyle okurum. Ondan sonra yani nedir, konsept nedir, su arıtma nedir, nasıl olur vesaire genel bir bakarım. Ondan sonra bir şey vesaire. İyice derinleştiririm. Sonra hangi ürünler en iyisidir yazarım. İşte bir genel öyle bir bakarım. Listelere bakalım, fikirlere bakarım. İşte markayı yalıyorlar mı, ne yapıyorlar? İşte yalakalıktan dolayı mı o en iyi listesine o giriyor vesaire. Genel bir değerlendiririm. Ondan sonra işte konsepti algıladıktan sonra, nasıl olup bittiğini algıladıktan sonra bir de şöyle bir şey fark ettim. Bu su arıtma konusunda mesela açıklama yapan ya da bir şeyler anlatan insanlarda böyle bir gevşek bir anlatım tarzı oluyor. Yani böyle sanki dolandırıcı gibi böyle. <laughs> Ya su arıtma ya işte <laughs> falan gibi böyle bir konuşma tarzı oluyor. Hani bunun da sebebini şey olduğunu düşünüyorum. Bu o kadar da gerekli bir şey değil diye düşünüyorum yani. Ha. Yani şöyle söyleyeyim. Yani işte şuradan diyelim işte şu çeşme suyu buradan doldurduk. Böyle içtik. İçeyim.
Bunu içince böyle ölüyorum falan, böyle bir şey olmayacak. O yüzden hani su arıtmayı da ben içim rahat etsin diye aldım ya. Biraz hakikaten öyle bir durum da var yani şimdi. Su arıtma konusunda böyle bir durum da var yani. O yüzden böyle bir, nasıl desem, böyle bir yüzünde bir garip sırıtma olarak anlatıyorlar. Açıklama yapanlar, anlatanlar, video oluşturanlar. O yüzden galiba o şekilde anlatıyor çünkü. Dolandırıcılık gibi biraz da yani. Yani bir işte 12 filtreli, 8 filtreli, daha çok işte alın, daha çok para kazanalım gibi bir kafa var. İşte biraz ona dikkat edin. Ondan sonra ben bu ürünü aldım. Benim tavsiye ettiğim ürün şeyinize göre, cebinizdeki paraya göre şöyle tavsiye ettiğim ürünler. Bu iyi. E, Vestel'inki iyi. Spring Water iyi. Sumosu iyi. Ondan sonra Arçelik'inkini gördüm. O iyi. Ben sonsuz para, zengin olsaydım şeyinkini alırdım. Arçelik Vestel veya o Sumosu, Spring Water. Özellikle o en çok şey hoşuma gitti. Spring Water'ın atık su üretmeyen diye bir şey var. Bir model var. Nasıl oluyor, nasıl çalışıyor tam bilmiyorum ama atık su üretmemesi müthiş bir şey. Çünkü bu atık su üretiyor bu alet ve bayağı bir atık su üretiyor. Yani işte 1 litre için o kovayı vesaire doldurur yani. <sighs> Değer mi değmez mi siz karar vereceksiniz işte. Çay yapabilirsiniz böyle. Temiz temiz. İşte şey yok. Pis kalıntı bir şey oluşmuyor işte. Olsa işte gözükür şu an. En üstte de gözükür. Dibe çok gözükür. Yani yok işte. Normal su gibi. Ha bu arada ben demiştim işte açıkta bekletiyorum, biraz havalandırıyorum. Ondan sonra ya şey çok acayip. Suyu şöyle buzdolabında şey yapıyorum. Bu şekilde yapınca suyu buzdolabına koyunca daha iyi tadıyor sanki ya. Böyle bir şey geliyor bana, neyse. İşte başka ne söylesem. Atık su kısmı var. Onu unutmayın. Ücretsiz kurulum olan markaları bence onları tercih edin. Hani kendimiz kurarız, ne yaparız, yaparız siz bilirsiniz. Ben sadece bu şekilde seçtim. Onları aktarıyorum. Tabii ki siz ne yapmak istiyorsanız o şekilde yapın. Beni ilgilendirmez. Ben bunu seçtim. Çok mutluyum. Ben bu şekilde yaşayacağım yani. Ondan sonra başka söyleyeceğim bir şey var mı? Bakayım. Bunun ekranı var böyle. <laughs> Diğerlerinde yok. Pompa konusu. Bunların içinde işte o su arıtma şeylerinden geçiyor ya. O normal sizin şebekeden gelen suyla olmayabilir. Ee, Bunu o yüzden tercih ettim biraz da. Niye? Bunun dahili içinde bir pompası var işte. Abi pompayı da satalım sana 1500 lira kokola, öyle bir şey yok. Bunun var zaten içinde. Hala hazırda böyle bir şey var. Ona rağmen kurulumda ben yoktum. Babamı şu ürünü de satmışlar. Şuradan şebekeden gelen suyun basıncını düşürüyormuş. Böyle bir şeymiş de. Ya bunların alayının ben dolandırıcılık olduğunu düşünüyorum ya. Alayının bu arada. Ya bunlar abi biz ne yapsak, etsek, para kazansak böyle. <laughs> O yani. Bunlar bu. Yani büyük ihtimalle bu. Su arıtma cihazı da biraz o. Yani dediğim gibi buradan çeşme suyunu içsek ölmeyiz büyük ihtimalle yani. Çeşmeden zehir akmıyor yani, değil mi? Akmıyor arkadaşlar yani. Böyle bir şey. Buradan içince kanser oldu böyle böyle. Böyle bir şey yok. Hani varsa bile bilmiyorum da yani. Neyse. İçim rahat etsin diye içime suyu olarak buradan içiyorum. Yani açıyorum. Oh mis gibi böyle. <laughs> Ondan sonra böyle içiyorum. Su işte. Normal su. O kokusu vesaire. Çeşme suyunda bir garip bir koku var. Bunda yok. Onu da yok ediyor. Ondan sonra başka söyleyeceğim bir şey var mı? Arıtma su, arıtma su. Ha, markalar. No name brandler dedim, söylemedim. Milsu diye bir şey gördüm. Evora diye bir şey gördüm. Onlar popüler. Şey yaptım. Hepsi burada en popülerler şeyi var böyle listele var. En çok satanları listeledim. Bir ona baktım. En çok yüksek yıldız alanları listeledim. Bir ona baktım. En çok yorum olanlara bir de ona baktım. Genel işte ben çok araştırırım, çok bakarım bu şekilde. Kısıtlı param olduğu için en iyisini böyle almaya, en düzgününü, bana işte benim mali gücüme en uygununu elde etmeye çalışırım. O yüzden öyle yaptım. Onun dışında başka bir şey yok. Kumtel iyi. Kumtel. Kumtel servis ağı olan, sonuçta Türkiye'de var olan bir marka. Peki işte öbürleri ne peki? Onu bilmiyorum. O yüzden bunu tercih ettim. Bunun fiyatı da iyi. 6000 lira. O İhlas'ınki mesela 4800, tamam da diyelim pompa lazım oldu. Ne olacak o zaman? 4800 lira kalmayacak onun fiyatı. O yüzden onu almadım. Abi senin suyun basıncı bilmem ne bilmem ne pompasız olur, ölmez ya, gel bunu da takak. Ha, öyle diyeceklerdi. Yani onu yok etmek için onu. Yani direkt böyle hazır. Bak içinde pompası olan bir şey aldık işte. Ondan sonra dur, başka bir şey söyleyeceğim bir şey var mı? Unutmak istemiyorum. Bir durdurayım.
Hı, tamam, hatırladım bir şeyler. Filtre olayını söyleyeceğim. Bunda 3 tane var. Ya büyük ihtimalle o 8 tane olanla zıkkımla 12 tane olan zıkkımla bu aynı şeyi yapıyor. Çok yüksek ihtimalle. Hani işte filtre abi 30 filtre var, o daha iyi. Hayır. Öyle değil büyük ihtimalle. O şu demek 30 filtre. Abi sana 30 filtre her 6 ayda bir geçireceğiz demek. Yani o bu demek. Yani o senin bakımından değil de satıcının bakımından olumlu bir şey galiba. Ya bana öyle geliyor. Ee, şeyde işte oradan buradan söyleyecek, işte diyecek ki hayır olur mu canım 30 tane olunca işte 12 tane olunca daha bir şeyler. Tabii ki de bir bahanesi vardır ama işte adı bahane onun. Neyse. Bu şekildeydi su filtresi işte evlerde nasıl olur vesaire. Bunların bir modeli daha var. Şeyin direkt şebekeye bağlanan modelini gördüm. Orada daha da çok param olsa diyelim villada olsam direkt suyun girişine takıyor. Ya banyodan akan su da şey oluyor. Filtrelenmiş oluyor. Hepsi de filtrelenmiş oluyor. O var. Villa vesaire olsa onu alabilirdim. O daha da iyi bir şey gibi. Onu alırdım. Ondan sonra bakayım başka söyleyeceğim. Markaları, modelleri söyledim, araştırdım. Onların iyi olduğunu düşünüyorum. Fiyatları bana uygun gelmedi sadece. O yüzden tercih etmedim tamamıyla. Şey olsaydı dediğim gibi o Spring Water'ın ki en çok hoşuma gitti. Atık su üretmeyen bir model bir şey alırdım büyük ihtimalle. Biraz araştırırdım hangisinde bu varsa onu alırdım. Bir de şey sebil halinde olanları var. Genelde şirketlerde olur. O gördüğüm bir iki şirkette. Şey direkt arıtma su ama soğuk sıcak yapıp veriyor böyle sebil. Ya o da bir tercih, o da olabilir. Bu sadece buradan gelen suyu arıtır. Öyle. İşte banyo için olanı varmış. Banyoda işte pis böyle bir tat oluyormuş ya da işte yüzümüzü vesaire vücudu yıkadığımız için işte tehlikeli vesaire olacağını düşünenler, onları da tercih edenler varmış. Ben dediğim gibi evin şebekesine direkt takardım. Her yerden temiz su aksın işte, ne olacak. İşte 6 ayda değil de 3 ayda değiştirelim filtreyi. Yani para boksa öyle ya, o şekilde şeyler yapardım yani. Yapardım, ne olacak ki? Hiç takmazdım. Yani en iyisi neyse bakardım oradan, tamam onu böyle satın al falan. Direkt öyle şey yapardım ben. Neyse. Onun dışında bu kadar. Başka ekleyeceğim bir şey yok şimdilik. Hoşça kalın. Takipte kalın.